Ya Luffy sen nereye gittin ya? Ya Luffy bir yere gitti de nereye gitti anlamadım yani. Aa, nereye gitti? Oh, burada bir yer var lan. Lan bura ne? Ne var burada ya? Girdim. Vallahi girdim. Lan. Ya taş varmış burada ya. Hiçbir şey anlamadım. Ama sürekli toprak kollarım böyle yani. Sürekli toprak kollarım böyle. Ve ne artık bir maceranın içindeyiz gibi hissediyorum. Yani. Ne olacak hiç bilmiyorum. Lan neler oluyor? Neler oluyor lan? Bir şey oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Aa! Ne oldu lan bana? Lan bu kollar ne? Hem buz kol hem de böyle mekanik taş kol. Oğlum bunlar nereden çıktı? Demek ki buradan arızaya girmiş toprak kollarım. O yüzden böyle garip hareketler yapıyormuş. Şimdi. Lan Torox? Erstuc WhiTerex hapı yuttuk. Vallahi hapı yuttuk. Hapı yuttuk. Vallahi yuttuk. Oğlum niye lan? Oğlum köye saldırıyorlar ya. Kim saldırıyor? Şeyler saldırıyor. Hani şey vardı ya, Marcos'un gözleri yoktu. Chris de bizim gözlerimizi almıştı, hatırlıyor musun? İşte Marcos bizim şehrimizi patlatmak için geliyorlar. Şu an bu sunucunun IP adresini bulmuşlar. Lan oğlum nasıl buluyorlar ya? IP adresini nasıl buluyorlar Allah'ım ya. Gerçekten delireceğim ya. Ya bir Luffy gitti. Bir de Marcos başladı. Gözlerimizi almıştı. Şimdi Marcos tekrar göremiyor ya. Bobby gözleri almıştı. Onu da izleyebilirsiniz. Şu yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Bak şu an baktığım yerden izleyebilirsiniz. O zaman bizim de patlatacak. İntikam alalım. Şu an benim toprak kollarım değişti. Buz kol. Bir de mekanik taş kol var bende. Şuradan yukarı çıkalım. Ondan sonrasını düşünürüz. Gel hadi. Hadi. Bir sana bir şey soracağım. Oğlum bir şey sorma. Hadi çık çık. Hı, Çıkıyorum. Çıktım. Tamam çıktım. Bir şey sormadan gelsene hadi. Tamam. Hadi gel. Gel hadi. Gel. Gel lütfen. Çabuk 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 koş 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 koş. Koş şehre koş, şehre koş. Allah! Hayır ya. Oh be, zar zor çıktım ama benim kafam karıştı. Neyse dur geliyorum. Hadi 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 hadi. Hadi gel çabuk gel hadi. Çabuk gel. Burada. Gel buraya. Geldim. Tamam. Burada duralım. Oğlum tamam geldim. Köy nasıl patlayacak ama? Onu hiç bilmiyoruz. Hiçbir şey sorma ve gel hemen. Bize öyle kolay kolay saldıramayacaklar. Köy bize için çok önemli. Torok, anlatabiliyor muyum sana? O şehri kolay kolay patlatamayacaklar. Şu şimşeklerim beni adeta korur. Tamam gel şuraya çıkalım. Tamam. Demek öyle. Aa, geldi. Tamam. İşte böyle. Bakalım artık neler oluyormuş. Köyü korumalıyım. Köyü korumalıyım. Ah be. Ben bu şehirde neler yaşadım neler. Ama böyle olmayacak.
Gel hadi. Uhu! Tamam, geliyorum. Woo! Aklıma bir fikir geldi. Ve o yüzden ışık yandı. <laughs> Şimdi onlar geldiğinde biz burada saklanmış olacağız. Torox. Onlar geldiğinde de ben lazer şeyimi çıkaracağım. Aynı böyle. Aynen böyle. Tamam. O yüzden şu anlık böyle duralım. Onlar geldiğinde lazerimi sıkacağım. Ve Markus da ölecek. O yüzden. Burada saklanalım. Aa! İmdat! İyiyim tabii iyiyim. Burada saklanmamalıyız. Şurada saklanalım. Aa! Ya çık şuradan. Allah, tamam, iyi iyi iyi. Şuraya saklanalım desem burada olmaz. Belki burada bizi göremezler. Olur, olabilir mi? Burada, tam burada saklansak böyle herhalde görmezler bizi. Çünkü onlar buradan gelecek. Ve biz de burada saklanmış olarak bekleriz. Hadi Torox gel. Sen de ne bileyim şuraya saklan. Dur sana yer açayım. Dur. Dur yer açacağım sana. Burayı neden açamıyorum? Tamam. Torox gel. Sen burada saklan. <laughs> Tamam. Torox hadi. Ben burada saklanıyorum. Hop. Hop hop hop. Tamam.
Tamam. Şuraya saklanabilirim. Hı. Hı. Allah! Tamam. Burada saklanacağım. Bakın geliyorlar. Saklan hadi.
İşte geldik köy. Burası Erstuc WhiTerex'in köyü. Gözlerimi almak neymiş şimdi sana göstereceğim. Gözlerimi aldınız. Bobby 1545 aldı ve onları taktı. Ve ben de kendime hayvanlardan bir göz bulmaya çalıştım. Beni çok utandırdınız. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Hı.
Neyse dur şuraya gideyim bir.
Şuradan patlatacağım. <laughs> Buradan gidelim ve şuradan şehire çıkalım.
3, 2, 1. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi saldır saldır hadi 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 hadi. Ben de şuradan biraz döveyim. Ah yapma. Ah çok canım acıyor. Dur. Dur.